Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli üyeleri, kıymetli misafirler, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, geleceğimizin teminatı, yarınlarımızın güvencesi, gururumuz, güven kaynağımız olan sevgili gençler. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 2006-2007 eğitim öğretim yılı Çanakkale Zaferi'nin 92. yıl dönümünü kutlamak ve ebediyete intikal eden kahraman Mehmetçiklerimizi ve kahraman şehitlerimizi rahmetle anmak için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Okulumuz Endüstri Meslek Lisesi'nin hazırlamış olduğu bu programa hoş geldiniz diyor. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılar sunarım. Yıl 1914. Yeniden büyüyen dünyamızda 20. yüzyıla girerken Avrupa'da sanayi ve teknoloji alanında büyük gelişmeler olmuş, dev adımlar atılarak sanayi devrimi yaşanmıştır. Sanayisi güçlü olan ülkeler sanayi ham madde ihtiyacını karşılamak için yeraltı zenginlik kaynakları bol olan gelişmemiş fakir ülkeleri işgal altına alıyorlar ya da sömürge altına alıyorlardı. Sömürgecilik gitgide hız kazanmış, doruk noktasına ulaşmıştı. Öte yandan milliyetçilik akımları gelişerek, büyüyerek köklü imparatorluklara baş kaldırılmış, bağımsızlıklarını ilan eden pek çok devlet olmuştur. Dünya devletleri arasında dengeler değişmiş, gruplaşmalar, kutuplaşmalar ve siyasal çatışmalar cereyan etmekteydi. Dünya patlamaya hazır bir bomba haline gelmişti. Gerginlik giderek büyüyor, tansiyon yükseliyordu. Savaş kaçınılmaz hal almıştı. Beklenen gün geldi ve çattı. Birinci Dünya Harbi 1914 yılında Avrupa'da İttifak devletleri ile İtilaf devletleri arasında başladı. 4 yıl süren bu savaş sonucunda İttifak devletleri yenilmesiyle son buldu.
Osmanlı Devleti Birinci Dünya Harbi ile uzaktan yakından hiçbir ilgisi alakası yokken çeşitli siyasal çatışmalar neticesinde bu savaşa itildi ve bu savaşa katılmak zorunda kaldı. Savaş sonucunda ağır kayıplar verdi. 700 sene yaşayan âli şanlı bir devlet iken kötü yönetim sonucunda Batılıların deyimiyle hasta adam konumuna düşen Osmanlı Devleti her geçen gün kanayan yarası ilerliyor, büyüyor, ekonomik çöküntüler hız kazanıyordu. Haçlı Hristiyan alemi bunu değerlendirmek istiyordu. Bunu bir fırsat biliyordu. Bir araya gelerek Osmanlı Devleti'ni bölüp parçalayıp yutmak istediler. Boğazlardan İstanbul'a, İstanbul'dan da Anadolu'ya geçerek Osmanlı topraklarını kendi aralarında bölüşecekler ve Osmanlı'nın hürriyetini, bağımsızlığını elinden alacaklardı. Bu devletlerin başını çeken İngiltere ve Fransa'ydı. Sömürgesi altında bulunduğu Afrika ülkeleri, Hindistan, Yeni Zelanda, İrlanda gibi devletlerden 1 milyona yakın asker getirdiler. Birleşik Filo adı verdikleri 18 gemiden oluşan donanmayla birlikte Boğaz yakınlarında 3 Kasım 1914 günü saldırı başlattılar. Boğaz'da bulunan 1. ve 2. bataryalarımızı tahrip ettiler. Ellerinde son derece modern silahlar, uzun namlulu toplar vardı. Topun çapı 380 milimetre olup karaya düştüğü zaman 15 metre çapında 3 metre derinliğinde çukurlar açıyor, yer ve yer yangınlar meydana getiriyordu. Denize düştüğü zaman dev dalgalar meydana getiriyor, korkunç sesler çıkarıyordu. Kahraman Mehmetçik moralini bozmuyor, kahraman şehitlerimiz soğukkanlılıklarını koruyordu. 1 metrekareye 6000 mermi düşecek şekilde şiddetli bombardımana maruz kaldılar.